Yusuf Alabarda. Yine gelecekler. Dün gece hasta yatağımda pek çok kabus gördüm. Alman İmparatorluğunu gördüm. Uzun kırmızı sakalı ve saçı vardı. Saçları miğferinden dışarı taşıyordu. Mavi gözleri sanki birer silah gibi duruyordu yüzünde. Dev gibi bir Macar atına binmişti ve atın yanında çok uzun bir kılıç asılıydı. Giysilerinde ve atın üzerinde irili ufaklı haç işlemeleri vardı. Adeta sığabilecek her boşluğa birer haç işlenmişti. Sonra birden ordusunu gördüm. Askerler ve bayraklardan ufuk görünmüyordu. Hayatımda böyle bir ordu görmemiştim. Hızlı hızlı Yüce Allah'a dua ediyordum. Ter içinde ve hızlı hızlı Felak suresini okuyordum. Bitiriyor, tekrar başlıyordum. Uyanınca oğlu Ez-Zahir'i yanına isteyen Selahaddin'e oğlu Zahir sormakta gecikmedi. Tekrar gelecekler mi baba? Kim dedim telaşla. Haçlılar elbette, kim olacak dedi Zahir. Tekrar böyle seferler yapacaklar mı? Hiç şüphen olmasın dedim. Yine, yine, yine gelecekler. Görmüyor musun? Gözlerindeki öfke ve inadı, yüzlerce yıl sürse bitmeyecek, sönmeyecek bir nefret ateşi onlarınki. Biz ne yaptık bunun için diye sordu Zahir. Selahaddin, biz bir şey yapmadık oğlum. Aslında herkesin yapacağından farklı bir şey yapmadık. Ama biz onlara hiçbir zaman ve hiçbir yerde boyun eğmedik. Yahudilere ve başkalarına yaptıklarını bize yapamadılar. Öfkeleri hep bundan. Öfke onların içinde. Bu Romalılar zamanından beri böyle. Bakma şimdi Hristiyanlar ama o zaman da özleri aynıydı. Dünyayı kendi evleri, kendileri dışında kalan herkesi de köle olarak görmek istiyorlar. Nasıl olur da onları yenme cüretini gösteririz? Ama beni en sinirlendiren ve anlayamadığım bizleri aşağı görmeleri ve küçümsemeleri, insanlara yukarıdan bakışlarını gözünün önüne getir. Bir mümin için sadece o bakış bir şirktir. Dudaklarını büzerek, burunlarını kıvırarak. Ne cüretle! Emin ol, yine gelecekler. Kendini buna hazırla. Çocuklarını buna hazırla. İyi, güçlü ve tecrübeli bir orduya sahip ol her zaman. Ne pahasına olursa olsun. Bunların barış vesaire laflarına kulak asmayın. Barış bunların dilinde zayıf zamanların mızmızlanma sözcüğüdür. Elbette en hayırlısı barıştır ama unutmayın onlar için barış yeni bir harbin hazırlığının adıdır diye devam etti. Selahaddin bu şekilde son birkaç gününü daha acılar ve rüyalar içinde geçirmeye devam eder. Zamanında bir dervişin ona dediği, ölümü nasıl hayal edersen sana öyle yaklaşır ve ruhunu öyle alır sözünü hatırlar ve kendi kendine mırıldanır.
Nasıl hayal etmeliyim şimdi? Şu demir adamlara karşı kalabalık bir hücumda, elde kılıç en önde ya da bir şehrin surlarına sarı bayrağı dikerken oklanarak, keşke hiç kahraman gerekmese bu dünyaya. Hüsnü Yusufların binbir renkleriyle doldurduğu bir koca çayıra uzanmak ve toprağa öylece yatmak. Beni böyle almalı itiraz kabul etmez başmelek, usulca giderim onunla. Ben Selahaddin Yusuf bin Eyyub, Kudüs Fatihi. Ve bir dört Mart günü bin yüz doksan üç yılında tahtı atının eğeri olan Kudüs Fatihi Selahaddin Yusuf bin Eyyub emanetini Rabbine teslim etti. Yusuf zindanını terk etmişti. Şark'ın sevgili sultanı Hadimül Harameyn ünvanını ilk kullanan Kudüs Fatihi Selahaddin'in dediği gibi oldu. Bırakın yeniden gelmelerini, bu coğrafyadan da zihin dünyamızdan da hiç gitmediler. Müslümanlar zayıf düştüklerinde öyle bir geldiler ki son bir asırdır coğrafyada kan ve gözyaşından gayrı tek bir iyi gün geçirmedik. Ve yine geldiler. Tarihler on bir Aralık bin dokuz yüz on yediyi gösterdiğinde Selahaddin'in emaneti Kudüs düşer. Osmanlı ordusunu yenerek Kudüs'e giren İngiliz orduları komutanı General Edmund Allenby, Kabri Şam'da bulunan Selahaddin Eyyubi'ye nazire yaparcasına aslan yürekli Richard edasıyla Kudüs sokaklarında dolaşır. Oysa Selahaddin daha son nefesinde yine geleceklerini akledenlere miras bırakıp gitmişti. Allenby'den hemen sonra aynı Haçlı zihniyeti İstanbul ve Bursa'da da görünür. on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde Fatih Sultan Mehmet Ağa'nın emaneti de işgal edilir. İngiliz ve Fransız komutanlar Roma imparatorlarına özenerek İstanbul sokaklarında merasim yürüyüşü yaparlar. O sıralarda söyledikleri Marseillaise Marşı Türk edebiyatına konu edilir. Kemal Tahir'in Esir şehrin mahpusunda elleri kelepçeli olarak Bekir Ağa bölüğünden alınıp başka bir cezaevine götürülen Kamil Bey, Marseillais'in çalındığını işitince çok üzülür. Bir gün Harp divanındayken Marseillais'i duyar gibi olarak irkilmiş. Odaya dönünce Ramiz Efendi'ye sorup burada Fransız işgal kuvvetleri mızıkacılarının oturduğunu öğrenmişti. Marseillais'e daldı. Bu dalgınlıkla araba durağında araba bulunmamasına da meydanı dolduran kalabalığa da pek aldırmadı. Gardiyan İbrahim bir boş araba yakalayıp gelene kadar Kamil Bey'in kafasında Marseillais'in Liberte Liberte Chérie mısrağı bozuk bir plak gibi bir dostça, bir düşmanca, bir yiğitçe, bir kancıkça döndü durdu.
İşte o günlerde Marseillaise Marşı'nı İstanbul sokaklarında Fransız askerleriyle birlikte söyleyenlerin sulbünden gelenler, bugün de İstanbul'un duvarlarına zulüm bin dört yüz elli üçte başladı yazmakla meşgul. Daha sonra Orhan Gazi'nin emaneti Bursa, ezanların yanık yanık okunduğu bir Ramazan günü işgal edilir ve Sofoklis Venizelos ilk iş olarak Osman Gazi'nin ihtişamlı kabrini kirli çizmeleriyle kirleterek başında "Kalk ya Osman biz geldik" halet-i ruhiyesi içinde objektiflere poz verir. Elbette Selahaddin Eyyubi'den öğreneceklerimizi sınırlı bir köşeye sığdıracak değiliz ama unutmamamız gereken husus bu coğrafyada müteyakkız olmadığımız takdirde yerimizin çok da sağlam olmadığını iyi anlamamız gerektiğidir. Ve Kudüs Kartalı, Şark'ın en sevgili sultanına bir söz. Hiç şüphemiz yok. Gözlerindeki öfke ve inadı görüyoruz. Yüzlerce yıldan bu yana sönmeyen nefretin ve ateşin farkındayız. Vefatının sekiz yüz yirmi dokuzuncu yılında seni ve askerini rahmet, minnet ve dua ile anıyoruz. Selahaddin Eyyubi ile ilgili alıntıladığım bölümler, Reha Çamuroğlu'nun Sultan Selahaddin'i anlattığı biyografik romanından yapılmıştır. Yusuf Alabarda, Türkiye. Hasan Basri Yalçın, Rusya'ya ekonomik yaptırım. Batı'da coşkulu bir Rusya karşıtlığı havası var. Kimileri yaptırımlar yoluyla Rusya'da rejim değişikliği fikrini bile işlemeye başladı. Sadece başıboş sosyal medya dedikodularından bahsetmiyorum. Batılı başkentlerin bile telaffuz etmeseler dahi kafalarının bir yerinde Putin'i düşürmek fikri olduğunu görebiliyorum. Bunu ekonomik yaptırım planında görebilirsiniz. Açıklanan yaptırımlar genel olarak tarif edilecek olursa üç temele dayanıyor. bir. Avrupa'nın gaz ihtiyacını en az zedeleyecek şekilde düşünülmüş. iki. Aşamalı olarak kurgulanmış. üç. Özellikle Rus oligarkları hedeflemiş. Bunları bir bütün halinde değerlendirdiğinizde beklenen hedeflere ulaşılmasının kolay olmadığını söyleyebilirim. Eğer batılı liderler gerçekten yaptırımlara büyük ümit bağlıyorlarsa dikkatli olmalarını tavsiye etmek lazım. Öncelikle ekonomik yaptırımlar tarihine bakarsanız küçük devletlerde bile işe yaramadığını görürsünüz. Aksine bu tür yaptırımlar genelde var olan rejimi daha da tahkim eder. Zenginlik belli ellerde toplanır ve toplum acı çekerken yöneticilere bu yaptırımların pek bir zararı olmaz. Aksine yöneticilerin toplum üzerindeki gücü artış gösterir. Belki de bu yüzden Biden her seferinde Rus oligarklarını hedef alıyor.
Oligarkları rahatsız edebilirse onların Putin'i düşürebileceğini hayal ediyor olabilir. Ama bu da doğru bir okuma gibi görünmüyor. Rusya'da devlet oligarklara bağlı değildir. Oligarklar devletin uzantısıdır. Bu nedenle oligarkların çok rahatsız olsalar da Putin'i devirme şansları olduğunu varsaymak aşırı iyimserlik olur. Öte taraftan bu yaptırımların uygulanış yöntemi de yanlış. Caydırıcı olmaktan ziyade cezalandırıcı. Cezalandırmaya kalktığınızda Rusya'yı daha da birbirine kenetlersiniz. Caydırıcı olsun istiyorsanız aşama aşama değil, tek bir pakette ve kocaman bir yaptırımla gelmeniz gerekirdi. Caydırıcılığın şaşmaz ilkesidir. Karşı taraf sizin tavizsiz olduğunuzu ve yaşayacağı yıkımın devasa olacağını bilmeli. Aksi halde soğuk suyun içinde yavaş yavaş kaynayan bir kurbağaya dönerse, sizin yaptırım paketinizin kendisine ne kadar zarar vereceğini hesaplayamaz. Aşamalı yaptırımlar belki Rus ekonomisine büyük zarar verebilir. Ama bunu Ruslar bugünden anlamadıysa yaptırımlarınız caydırıcı değil demektir. Batılı liderlerin bu tür meseleleri yeterince kavramadığı çok belli. Göstermelik işlerle sonuç alma çabasından öteye bir izlenim alamıyorum. Ukrayna Savaşı patlak vermeden devasa bir yaptırım paketi açıklayabilselerdi, belki bir ihtimal bu kadar yıkım yaşanmazdı. Bu saatten sonra yaptırım silahının etkinliği de aşınıyor. Bu kadar basit ilkeleri göz ardı eden ve ciddi bir planlama sıkıntısı yaşayan Batı'nın asıl sorunu liderlik. Dünya belirsizlik döneminden çatışma dönemine doğru giderken ne Amerika Batı'ya liderlik edebiliyor ne de Batılı başkentlerde inisiyatif alabilecek lider adayları çıkıyor. Ortalık Biden gibi bir ihtiyara, Macron gibi bir amatöre, Scholz gibi bir edilgene kaldıysa Putin daha da kontrolden çıkar. Hasan Basri Yalçın, Sabah.